Herkese selam arkadaşlar. CRYPTO ONLINE YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Pi Network tarafında ortalığı karıştıran bir iddiayı konuşacağız. Bu iddia arkadaşlar, Pi Network ekibinin 1.2 milyon adet Pi Coin sattığı yönünde bir iddia. Dilerseniz detaylara geçelim. Bu video DeepTradeX AI katkılarıyla hazırlanmıştır. Yeni nesil yapay zeka destekli alım satım platformu DeepTradeX ile piyasaları analiz edebilir, trendleri takip edebilir ve daha akıllı işlemler yapabilirsiniz. Daha fazlası için açıklama kısmındaki linkten kayıt olabilirsiniz. Şimdi bu iddiayı gündeme taşıyan isim topluluk içinde tanınan bir figür olan Mr. Spock. Spock'a göre ekibin gelir elde edecek aktif bir ürünü bulunmadığı için kendi rezervlerindeki coinleri nakite çevirmek zorunda kaldılar. Yani piyasada son dönemde artan satış baskısının arkasında doğrudan bir Pi Network çekirdek ekibi olabilir. Bu paylaşımlar sonrası Pi topluluğunda ciddi tartışmalar başladı. Birçok kullanıcı eğer iddialar doğruysa bunun projenin finansal sürdürülebilirliğini tehlikeye atabileceğini düşünüyor. Bazı yorumcular ise bu satışların bireysel kullanıcılar tarafından yapılamayacak kadar büyük hacimlerde gerçekleştiğini belirtiyor. Hatta bir yorumda bu fiyatın 3 dolardan 0.20 dolara kadar düşürecek kadar Pi sadece ekipte var ifadeleri kullanıldı. Son bir ayda Pi Coin yaklaşık %30 değer kaybetti. Zirve seviyelerinden bu yana düşüş oranı ise %90'a yaklaşmış durumda. Bu da yatırımcı güveninde ciddi bir zedelenmeye yol açtı. Spock, projenin gidişatını belirsiz olarak tanımlarken bazı kısımlar Pi Network'ün potansiyel bir rug pull riski taşıdığını bile dile getirdi. Peki ekip ne yapıyor? Tüm bu iddialara rağmen Pi Network teknik tarafta bazı geliştirmelere devam ediyor. Test ağı üzerinde Pi Network Protokol 23 güncellemeleri yürütülüyor ve merkeziyetsiz borsa yani DEX ve aynı zamanda otomatik piyasa yapıcı entegrasyonları test ediliyor. Ayrıca SP isimli potansiyel bir stabil coin projesi de hala test sürecinde, ancak toplulukta genel görüş şu yönde. Tüm bu teknik gelişmeler fiyat üzerindeki olumsuz havayı dağıtmaya yetmiyor. Videoyu burada kısaca durduruyorum arkadaşlar, çünkü sizlere Snorter projesinden bahsetmek istiyorum. Snorter, Solana meme kripto alım satım botu projesidir. Web sitenin sol bölümünde projenin token'ı Snort token'ın ön satışına katılabileceğiniz bir panel bulunuyor. Dilerseniz kartlarınızla satın alabilirsiniz, dilerseniz kripto ile satın alabilirsiniz veya Solana cüzdanınızı da bağlayabilirsiniz. Bir cüzdanınız yoksa ekip sizlerden Best Wallet ile alım yapmanızı istiyor. Çünkü projenin Best Wallet'la bir ortaklık anlaşması bulunuyor. Best Wallet'la yapmış olduğunuz alımlarda daha avantajlı olacağınızı belirtiyorlar. Bu bölümde Snorter token'ın en iyi kripto ön satışı olduğundan bahsetmişler ve açıklama olarak Snorter ile tanışın. Meme coin eğlencesini gerçek kripto ticareti hüneriyle harmanlayan Maceracı karınca yiyen şeklinde kısaca kendisinden bahsetmişler. Bu bölümde arkadaşlar meme piyasasını Snort ile koklayın şeklinde 4 ana başlıkta bizlere Snorter token'ın projesini anlatmışlar. Solana'daki en hızlı işlemler, front running ve MEV koruması olduğu, yeni tokenlara özel erişim olduğu ve Solana'daki en düşük ücretlere sahip olduğunu buraya eklemişler. Bu bölümde ise Snorter botun özelliklerine yer vermişler arkadaşlar. 6 maddede inceleyecek olursak hızlı ve güvenli swaplar, otomatik sniping, limit emirleri, copy trading, rug pull koruması ve honeypot tespiti en önemli 6 özelliği arasında. Buradaki tabloda ise arkadaşlar diğer kripto alım satım botlarıyla kendilerini karşılaştırıyorlar ve Snorter'ın daha avantajlı bir alım satım botu olduğunu bu şekilde bir tabloyla bizlere göstermiş oluyorlar. Bu bölümde yol haritalarına yer vermişler. 4 aşamadan oluşan bir yol haritaları bulunuyor. Şu an aşama 2'deyiz. Token lansmanı düzenlendi ve ön satış başlatıldı. Sonraki aşamalarda listelenme ve daha önemli işbirlikleri gelecek. Bu bölümde de arkadaşlar Snorter tokenları nasıl köprüleyebileceğinize dair bir bilgiye yer verilmiş ve alım satım botunun detaylarından bahsetmişler. Tokenomiklerini incelediğimizde %25 ürün geliştirme, %20 pazarlama, %20 borsa likiditesi, %10 topluluk ödülleri, %10 airdrop, %10 hazine ve %5 staking ödülleri için ayrılmış durumda. Toplam arzı ise 500 milyon adet. Ethereum ağındaki token adresi oluşturuldu. Solana ağında ise çok yakında oluşturulacak ve web sitenin en alt kısmında sıkça sorulan sorulara yer vermişler. Aklınıza takılanları videonun yorumlar kısmında bizlere de sorabilirsiniz. Son olarak sizlere staking'den de bahsetmek istiyorum. Satın almış olduğunuz Snorter tokenları listeleme gününe kadar veya listeleme gününden sonra da yıllık %112'ye varan APY değerleriyle stake edebilir ve pasif gelir elde edebilirsiniz. Şimdi dilerseniz videomuza geri dönelim. Sonuç olarak Pi Network cephesinde tablo karışık. Bir yandan geliştirici ekibin yeni adımları, diğer yandan artan satış söylentileri. Gerçekler tam olarak ne olursa olsun bu süreç Pi topluluğu için kritik bir döneme işaret ediyor. Ben gelişmeleri yakından takip etmeye devam edeceğim. Önemli bir gelişme yaşanırsa bunu sizlerle beraber yeni bir videoda anlatacağım. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız kanala abone olabilir ve bu videoyu beğenebilirsiniz. Videoyu sonlandırmadan önce bu videonun bir yatırım tavsiyesi içermediğini sizlere tekrardan hatırlatmak isterim. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.